Herkese merhabalar değerli takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir ana yemek tarifi vereceğim. Kemikli et tava yapacağım. Buyurun tarifimi birlikte yapmaya geçelim. Öncelikle tenceremizin içerisine 1 kilogram kemikli etimizi ilave edelim. Güzelce kavuralım. Daha sonra içerisine 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip üzerini geçecek kadar ılık suyumuzu ilave edip düdüklümüzü kapatalım. 15-20 dakika haşlayalım. Daha sonra 1 adet soğanımızı 1 yemek kaşığı sıvı yağda güzelce kavuralım. Kavurmuş olduğumuz soğanımız bir tarafta kavrulurken diğer tarafta malzemelerimizi doğramaya başlayalım. Patateslerimizi küp küp doğrayalım. Daha sonra içerisine biberlerimizi de yine küp küp doğrayalım yemeklik olacak şekilde. Yine üzerine 2-3 adet orta büyüklükte domateslerimizi de küp küp doğrayalım. Kavrulmuş olan soğanımızın içerisine 1 yemek kaşığı domates salçamızı ilave edelim. Güzelce kavuralım. İçerisine 3-4 diş sarımsağımızı da güzelce ince ince doğrayalım. İlave edelim. Sırasıyla 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biberimizi ilave edelim. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Daha sonra karıştırmış olduğumuz bu güzel karışımımızı yemeğimizin kavrulmuş olan soğanımızın üzerine ilave edelim. Soğanlar ile birlikte şöyle bir kavuralım, karıştıralım. Haşlamış olduğumuz kemikli etimizi bu karışımımızın üzerine ilave edelim. Güzelce hepsini bir karıştıralım. Muhteşem bir görünüm, muhteşem bir ana yemek, muhteşem bir lezzet değerli izleyicilerim. Evet, yemeğimiz kaynamaya başladı. Lezzetler birbirine karışana kadar kapağımızı kapatalım, güzelce pişirelim. Evet, yemeğimiz pişti. Şimdi güzel bir şekilde servisini yapalım. Bakın görünümü de lezzeti de muhteşem bir ana yemek. Gayet basit, lezzetli, çok güzel bir yemek değerli izleyicilerim. Yapacak ve deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalımda kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.